T R T bir'de yayınlanan Alişan'la Hayata Gülümse programının canlı yayın konuğu olan Edirne'nin turizm elçisi Bahri Dinar ve şekerlemeci Arif Meriç yaklaşık bir buçuk saat boyunca Edirne'nin tanıtımını yaptı. Tava ciğer, sarma ciğer, devai misk, badem ezmesi gibi Edirne'ye özgü lezzetlerin tanıtıldığı programda Kırkpınar hakkında da önemli bilgiler verildi. Tava ciğerin yanında ikram edilen Karaağaç acı biberinin de tadına bakan program sunucusu Alişan, geçtiğimiz günlerde gerçekleştirilen Bando ve Ciğer Festivali kapsamında düzenlenen acı biber yeme yarışmasında bir kişinin yüz otuz adet acı biber yediğini öğrenince bu rekoru ben kırarım dedi. Acıların Çocuğuyum şarkısı eşliğinde biberleri yemeye başlayan Alişan, on biber yedikten sonra biberlerin yanına yangın söndürücü de koyun diyerek biberlerin ne kadar acı olduğunu ifade etti.
Ama burada bir acı biber var. Bir katmeni izlerken bir tane yiyeyim dedim. Hatta şu anda e, orkestradan biri <laughs> yedi. Kadir Bey yedi. Kadir nasıl? Çok fena değil mi? Bu biber yarışması festival kapsamında düzenlenen bir biber yarışması varmış.
Evet.
Kaç tane yediler bundan?
Bu arkadaşımız yüz yirmi taneydi, birinci oldu. İkinci arkadaşımız da yüz on taneydi ama yüz yirmi tane de biz kendimiz, yani jüri üyeleri yarışmaya bıraktırdılar.
Gel abi.
Çünkü herhalde yüz elliye falan çıkacaktı o.
Bana bana bir bardak su getirin abi.
Bir bardak mı?
Getirin. Bir bardak su getirin abi.
Yangın tüpünü getirin bu adama.
yüz yirmi tane biber yemiş. Ben şimdi canlı yayında bu rekoru kırmak için var gücümle çalışacağım. Eğer tutuşursam yangın tüpü nerede? Yangın tüpünü getir.
Yangın tüpü getirin, su kurtarmaz. Size söylüyorum.
Evet Bahri abi.
Ama gene de ben jüri üyesi benim değil mi abi?
Jüri sensin abi.
Tamam.
Şimdi o adam kaç tane yedi abi?
yüz yirmi tane yedi. Ama e, temin dediğim gibi kendisine biz bıraktırdık yarışmayı.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, yoksa yüz elliye yüz altmışa çıkacaktı. Biz zararı oldu.
Edirne'de, Edirne'de düzenlenen Acı Biber Festivali'nde yüz yirmi biber yiyip şampiyon olmuş arkadaşa buradan meydan okuyorum. Ben şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Ciğer yiyorsun.
Hayır, önce bir ciğer yiyip.
Tamam hadi bakalım, tamam. Fazla.
Bir, iki, üç,
O, o bir tane yiyen tadını aldı onun. Kırdık bunu bunu.
dört,
Tamamlayalım bunu. Kırıp yedi.
beş. Şansı abi.
Şimdi önümüzde aşağı yukarı bir buçuk saatlik bir program var bizim.
Beş,
Ee, Alişan Beyefendi ile yürüyecek bu programda. O yüzden ben jüri üyesi olarak kesiyorum bu yarışmayı, bitirdik.
altı. Ben böyle bir acı görmedim.
Yeterli bu kadar.
Altı,
Dünyanın en tatlı acısı diyoruz biz buna. Hakikaten dünyada bu kadar tatlı bir acı yok. Anlatırken hep bunu söyleriz.
altı,
Yürüme fazla, kal orada.
yedi, yedi.
Bu taraftayız.
Abi yirmiyi tamamlayacağım en azından.
Vallahi ama.
Yedi.
Yalnız ben, ben şaka yapmıyorum.
Alttan bir, bir şey çalın da bir yangın sönsün.
Gerçekten bunda beş tanesinden fazlası, biz ki müşterilerimize en fazla üç tane dört tane yerler. Beş taneden fazlası biraz
Acıların çocuğu mu çalar mısınız? Yedi oldu. Yedi.
acıların çocuğu değil, ne çalarsa çalsınlar olmaz senin için.
Yedi.
Sekiz. Mi? Sekiz buçuk. Sekiz.
Bir saniye, bu adam kaç saatte yedi bu yüz yirmi biberi?
on dakika falan sürmedi.
on dakikada yüz yirmi biber nasıl yedi be abi?
Abi öyle daha fazla bıraksak daha fazla yiyecekler.
Mide mi yok adamda, ne?
De, temin dedim ya, biz bıraktırdık yani. Dedik ki tamam birincisin.
Ben üç dakikada on tane yedim. Program bitene kadar ekran bana bakıyor şu anda.
<laughs>
<laughs> Program bitene kadar bunu yüze tamamlayacağım.
Ekrem'le yarışsaydınız bari.
Abi yangın tüpü yok mu ya?
Ek- Ekrem de sever.
Yangın var! <laughs> Yangın var! Bu kalsın burada.
Kalsın. Devam edeceğim.
Ağzım şey oldu. A- ağzıma felç şey oldu. <laughs>
<laughs> Çok ağ, ağzımın tadı yerine geldi diyorsun. Biraz sonra devam edelim.
Helva, helvayım bu. Bu kalsın burada.
Tamam.
Bunu kenara alayım.
Sen Arif Sen Arif abiye doğru devam et, kurtarır seni.
Rekor denemesine devam edeceğim ben. Bunu gelin biri çeksin, yangın tüpü koysun buraya. Gel abi gel.
Gel gel Arif abi.
Bismillahirrahmanirrahim.